Evet, merhaba. Bugün şu şekilde <laughs> bir dakika bakayım, görebiliyor muyum? Yok. Tekrar gireyim. Fast Aerial dediğimiz, nasıl okunuyor bilmiyorum. Aerial diye yazılıyor. Hani hızlı yükselme dediğimiz olayı anlatacağım. Biliyorsunuz ki hava toplarına yükseliyoruz. Hava toplarına yükselirken çok çeşit var. Genelde şöyle falan olur. Belki düşük elolarda. Genelde çoğu kişi şöyle yükselir topa. Daha bu şampiyon 2, şampiyon 3 elosuna gelmeden falan. Heh. Şöyle yükselir. Veya şöyle yükselir. Veya şudur. Veya şudur falan. Bunlar diğer benim şimdi göstereceğim şeye göre şu bile o göstereceğim şeye göre zayıf kalacak. Şimdi bir kez daha bakın. Bu yanlış olan, bu da doğrusu bakın. Bakın bu kat kat daha hızlı. Şimdi nasıl, neden hızlı olduğunu anlatacağım. Ve nasıl yapıldığını da anlatacağım. Şöyle. Şimdi bunda boost'a sonradan basıyoruz. Bir kere bu. Boost'a sonradan bastığımız için, arabayı sonradan kaldırdığımız için diğerine göre daha yavaş uçuyoruz. Bunda şöyle, boost'u hiç kesmeden ilk taklayı attıktan sonra arabanız bu şekilde geldikten sonra S ile tabii ki yapıyorsunuz bunu. Arabanızı bu şekilde getirdikten sonra bir kez daha zıplayacaksınız. Ama boost'u hiç kesmiyoruz. Bakın. Bakın bir kez daha yapacağım. Bakın. S ile zıpladık. Boost'u kesmiyorum. S ile zıpladım. Bak aynı anda basıyorum ilk başta boost'la zıplamaya. Şunu yaptım. Arabam şu hizaya geldiğinde bir kez daha flip'e basıyorum. Bakın. Bakın böyle her türlü daha hızlı gitmiş oluyor. Hemen şöyle örnekli göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bir de şöyle çıkmaya çalışayım onlara. Bakın.
Bir dakika, çok attım. Bunlara böyle biraz daha yere düşmesini beklemem gerekiyor. Ama böyle olduğunda bakın her türlü yetişiyorum toplara. Ay, atmayı unuttum. Bakın böyle her türlü yetişiyorum toplara. Fast ya nasıl okunuyor? Vallahi var ya çok dalga geçici. <laughs> Hızlı yükselmeden kasıt bu. Şu hareket. Bunu ilk başta yaparken şu hareketi oldukça yapabilirsiniz. Bakın göstereceğim. Bu değil, pardon. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu. Şu çok başınıza gelebilir. Şu çok başınıza gelebilir. Bana da geliyor genel olarak. Ona alışacaksınız yavaş yavaş. O yapa yapa azaltacaksınız onu. Çünkü aynı tuşlar aynı yerde. Biraz kafanız karışabilir. Ama genel olarak alıştığınızda genel olarak çok bir sıkıntı çıkmıyor. Evet, hızlı yükselmeden kastımız da bu. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.